O bir nehir ki coşkundur seli, sen ona nis. Sayın Rektörüm, Sayın İlçe Kaymakamlarım, Sayın Ardından İstiklal Marşımızın okunması, protokol konuşmaları,
Tam doksan bir yıl önce Cumhuriyetimizin kurucusu, Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı, lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz Denizli'mize şereflendirmiş, Denizli'mize ziyaret etmiştir. Denizimiz onu coşkuyla karşılamış ve onurlanmıştır. Aynı ruh ve heyecanla her yıl o gelişi anılmış ve o ziyareti gerçekten Denizli'mizde çok anlam bulmuştur. Atatürk'ümüzün liderliğinde Kurtuluş Savaşı'mızdan sonra Atatürk'ümüzün başka hedefler ortaya koymuştur. İşte sanayileşmede, eğitimde, kültürde, muasır medeniyet seviyelerin üzerine çıkma noktasında hedefler ortaya koymuştur. Kültür sanatta da çok çok büyük mesafeler almıştır. Spor alanlarıyla, yeşil alanlarıyla, çevreye olan duyarlılığıyla Denizli'miz o Atatürk'ümüzün göstermiş olduğu medeniyete, şehirleşme anlamındaki hedefe sadık kalmış ve o hedefe doğru koşmuştur. Onun için biz aynı duygu ve düşünceyle bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün gelişini heyecanla karşılıyoruz. İnşallah göstermiş olduğu hedefe aynı hızla hiç eksiltmeden koşmaya devam edeceğiz. İnşallah şehrimizi, ülkemizi daha ileri gitme noktasında birlik ve beraberlik içinde ayrı düşmeden güçlerimizi birleştirerek bayrağımızı dalgalandırmak ve vatanımızı tek parça halinde, bütün halde tutmak için ne gerekiyorsa Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ümüzün liderliğinde yapıldığı gibi bugün de Denizli ve Türk milleti bunu yapmaya hazırdır. Onun için gelişi noktasındaki anma esas onun anlatabilme, onu anlayabilme noktasında bize güzel bir vesile oluyor.
Bugün Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şehrimize teşriflerinin doksan birinci seneyi devriyesini kutlamanın onurunu yaşıyoruz. doksan bir yıl önce tarihe tanıklık etmiş bu zaman ve mekan diliminde Büyük Önder Atatürk, Türk insanının Cumhuriyete ve inkılaplara bakışını görmek için çıktığı Büyük Ege Gezisi kapsamında şehrimize gelmiş ve tüm Denizli halkı atasını karşılamak için öğrencisi, öğretmeni, memuru, esnafı, işçisi, köylüsü ve şehirlisiyle atanın geleceği yollara dökülmüş, ona olan sevgisini, ona olan sonsuz desteğini, onun koyduğu hedef ve ilkelere nedenli bağlı olduğunu, onun teveccühüne ne kadar layık olduğunu tıpkı bugün olduğu gibi tüm coşkusuyla göstermiştir.
Bizim arşivinden çıkan eserler hepsi. Resim ve fotoğraf. Denizli sanatçılar, yabancı.